Ne olacak şimdi? Ananı sikeyim, ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Osman gel gel. Hadi oğlum hazırla artık acil kurtarmayı. Birader bu inşallah ekle dedim. Heh tamam. Uçak geliyor şimdi, bizi alma. Gel oğlum gel, bağlan ipe. İple bağlan, uçak bizi alacak gel. Ya salak orospu çocuğu. Umurumda değilsin. Geber orospu çocuğu. Öldüm. Senin ananı s**eyim, niye kafam bisikletle atladın? Salak orospu çocuğu. Ya birader ipim koptu.